Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber Minik Ege ile oynuyoruz.
Evet ama bilmediğimiz bir korku oyunu.
Bir
İnşallah yine naneyi yemeyiz. Daha önce bir tane video çektik ama onu hemen sildik çünkü arkadaşlar o resmen bizim beynimizi çıldırttı çünkü o oyunda valla acayip korkunçtu.
yine.
Onu da daha sonra çekeceğiz. Özür dileriz onu çekemediğimiz için. Ama çektiğimizde hep ölürüz çünkü bilmediğimiz bir korku oyunu ve bu da bilmediğimiz bir korku oyunu. Başladık kanka.
Ama aynı yer olmaz. Bir dakika. İkinci seviye diyor ki anne ile konuş. Anne nerede?
Anne!
Anne bize bir yemek var, çok açım.
Anne korkuyor. Anne, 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 anne.
Anne, anne. Suratına ne olmuş senin anne?
Öpüştüm. Anne, anne suratına ne oldu? Babam!
Babanın suratı niye öyle ya? Bu ailede niye ben yaşıyorum? Bu berbat bir aile.
Onu içmek.
Babanla konuş, onun başına gelenlerin ne olduğunu gör. Anne, anne, niye suratın öyle?
Gel lan bana onu. Baba hayırdır sana?
Baksana bir. Ya baksana bir suratına.
Baba bana bir şeyler.
Hayır baba. Bu evden git. Telefonu çalıyor baba. Al telefonun. Ha öyle yapsana bir vücudun dönüşüyor, görünüşüyor. Bak. Bak. Baksana bir. Bak.
Gördüm kanka.
Aa, şöyle.
Kanka hemen.
Bekle, babayla konuşuyor.
Bize bir şey almasını istiyor. Ben hemen.
Bekle bekle. Bekle bekle. Gitme bekle. Ya bak seni bırakırım. Çıkarım.
Ege hayır bak.
Çıkıyorum oyundan, bay bay.
Ege.
Bak çıkalım. Bekle o zaman.
Ege bak burada ben şeyi alacakmışım.
Ha, paramız yok ama. Yoksa çalacak mıyız?
Evet.
Hemen çalmaya gidelim. Geldik yıllar sonra. Ne oldu?
Kanka bu bizden bir içecek istiyor ama alamıyor.
Bize kola al diyor. Ama paramız yok.
Kolay değil. Para ver lan bize. Nasıl alacağız?
Bir dakika arkanda gitsin. Bir dakika konuş diyor. He. Ne diyor?
Bir dakika.
Brock Skora geride kaldı.
Blok School'a geride kaldı. Tamam. Hemen oraya gidiyorum.
Ya başka bir ev var.
Hemen o eve gidiyorum.
Ben çalarım evdeki eşyaları.
Oha kızım. Bir adam. Bir kız bir şey izliyor. Benimle konuş.
Ne diyor sana bakayım? Ha ne oluyor?
Ne alaka ya?
Bakma lan buna. Benim o. Adamın evinde sadece bir oturak ve televizyon var. Nasıl bir kişi lan bu? Gel şu eve de bakalım.
Ya ışınlar.
Oradan bir eşya çalarız belki.
Açın, açın. Evet.
Şimdi lan.
Evde birileri var.
Oğlum ben girebiliyorum da o.
Da Ege.
Girdin mi? Oha bu kim lan?
Suratına bak.
Abi benimle konuş.
Eliyor bekle bir dakika bakayım.
Ne biliyor lan?
Harbiden ne diyor ya?
Tövbe abi benim İngilizcem yok. Sizin evinizden bir şeyler çalacağım bana.
<laughs>
Şey ver. Tost ekmeğini.
Abi üst katta. Bir dakika birisi var üst katta.
Sen üst kata çıktın mı ki?
Yok çıktım.
Benim oyun kasıyor da. Oğlum
Ya Allah kola nerede?
Oğlum kola bulmam lazım.
Baba için bir kola al diyor. Kola kendisi alsın.
Ben kola nereden?
Bay bay.
Neredesin?
Değil mi evden?
Bekle beni.
Hadi dışarıya bakalım. Orada birisi var.
Nerede?
Boş ver ya.
Biz kendi...
Ya Allah açıl kapı. Kapı aç.
Oğlum biz... Dur bir dakika. Dur dur. Biz çalsak. Nasıl çalacağız?
Arka, geride kaldı diyor. Aa aldım. Aldım bak.
Nasıl aldın?
Bak elime.
Nasıl aldın?
Söylemem.
Baba söyle de ben de alayım.
Bak elimde bak.
Nasıl aldın?
Yani bir tane alacağız.
Ha sen onu da sal. Bekle.
Beklemeyeceğim. Kapı da açılmıyor zaten.
Niye orada duruyorsun?
Aa baba.
Kapamadım ya.
Baba çok mutlu oldun. Al. Baba. Al kolan. Aa, kola varmış burada zaten.
İçmemiş.
Al baba. Sen ne kadar...
Benim hala almamı istiyor. Lan.
Ne oluyor? Havaya uçtu baba.
Baba!
Bir dakika, bir dakika bekle bekle.
Baba!
Aa ekranda bir şeyler belirdi. Şaka yapıyorum.
Kanka buraya gitmemizi dedi.
Da büyük anne mi? Büyük anne mi?
Buraya git.
Da burası bizim büyük annemiz mi?
Bu anne.
Büyük anne merhaba. Aa paket aldım.
Bizi kaç.
Ege bekle beni.
Oraya kargomuzu götürelim.
Hayır götürmeyeceğim sana.
Babasına vereceğiz.
Yaşlı kadın mı anneannem?
Çok güçlüyüm. Taşıyorum.
Aa Ege ben taşıyamıyorum. Benim elimdeki çok güçlü.
Ben çok güçlüyüm, o yüzden taşıyabiliyorum. Neredesin seni hain? Al şu kargoyu. Al lan.
Aa bir dakika bir tanesi daha.
Bana ne dedi? Bana ne dedi?
Sen öleceksin.
Ha, oğlum demedi ya.
Hayır ben bilmiyorum ya, bilmiyorum. Allah Allah.
Ne diyorsun lan bana? Tamam eve gidip.
Ha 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 diyor bana.
You don't want. Aa lan. Yo lan. Tamam.
Ege televizyona bak. Komşu.
Kaç.
Dur komşu hayır diyor ki bekle. Ay gidelim. Bak televizyon izlememizi istiyor. Gel. Neredesin?
Bize bir şeyler diyor.
Bir dakika bize bakıyor bak.
Bizim hemen
Hareket ediyor. Lütfen yalvarıyorum.
onun için elektriği açmamız lazım.
Gel. Koş.
Kendi evimize gidelim.
<laughs> Hayır. Evin arkasında
Ne?
bir şey var bak gel. Gel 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 ben gidiyorum ya. Sen ölürsen öl.
Bekle kanka.
Allah Allah gel diyorsun artık.
Gidemiyoruz. Gidiyor mu? Gidebiliyor muyuz? Tamam gidiyoruz.
Oh.
Nerede? Burada.
Ne düzeltiyorum.
Açalım.
Hayır ben yapıyorum. Ben
Ben de yapıyorum. Hayır kanka. Bu sen yaptığında benimki olmuyor.
Ha ağaç düştü.
Ya aman boş ver. Hadi ol.
Açtık.
Ha, tamam. Koş.
Bakın ne diyor? Neredesin? Diyor ki komşuyla konuşma sakın gitme diyor.
Ben bir gidelim mi?
Hayır sakın gitme ölürsün diyor.
Gel o zaman kendi.
Gel gidelim ya biz maceracıyız değil mi?
Aynen. Gel.
Evet. Şaka yaptım öyle yazmıyordu. Komşuyla konuş.
Teşekkür etti.
Az önce bizi öldürmeye çalıştın.
Hemen o gel.
Uyumak için eve git diyor.
Bu nasıl bir korku?
Birinci.
Birinci gündür.
Aynen. İkinci güne geçiyoruz.
Ya Allah. Babam evde yok babamız.
Babamız uçtu yani.
Çiğ köfte yedi.
Nasıl uçtu da?
Acılı çiğ köfte yedi ondan. Uyuyorum ben.
Yan yana uyuyalım.
İkimiz uyuyoruz. <laughs> Uyuyor.
<laughs>
Ah, çok rahat. Ege gölgen gözüküyor. Uykuya dalamıyorsun gibi gözüküyor. İkinci gün.
Yes, ikinci güne geldik kanka.
Anne ile konuş.
Anne!
<laughs> Anne.
Anne dün gece çok kötü bir gün geçirdim.
Beni evet.
Açamıyorum lan kapıyı. Oh götüm.
Da annemin gözü değişmiş bak.
Nasıl gittin lan oraya? Ben çıkamıyorum.
Diyor ki baba hala eve dönmedi diyor. Evet dönmedi, sen ara. Değil mi Ege? Ne diyor?
Bana bir şeyler diyor. Babam hala eve dönmedi.
Diyor ki dükkanın sahibiyle konuş.
Tamam ben konuşuyorum beyefendi.
Ben gidiyorum. Tabii. Arkadaşlar suratını gösteriyoruz bakın. Bakın.
10.000 abone olduğumuzda suratımızı göstereceğiz.
Zaten gösterdik ya. Huh. O onu görmüş. Büyük anneyle konuş diyor.
Tamam beyefendi, hemen gidiyorum. Hep de büyük anne şuna buna buna. Oğlum
Chat'e bir şey yazdım.
ne? Chat'e ne yazdım? Ege. Kanka. Gel. Büyük anne ne mi burada? Büyük anne ne orada?
Büyük anne ne oldu? Biz 5 TL mi verdik?
Büyük anne bana 12 milyon TL.
<laughs> Büyük anne dediğimiz. Bir dakika, ne diyor bize?
Sen okusana, ben anlayamadım.
Komşu ile konuş.
Hep de bir boktan konuşuyoruz be.
Ya konuş konuş konuş. 5 kere konuş duydum.
İnşallah üçüncü daya geçer.
Ne kadar? Lan suratı niye öyle?
Zaten öyle.
Ne? Evet baban oradaydı. Nerede? Ne? Komşu evi. Ya yok bir dakika, neredesin? He, komşunun evinin arkasında bir mezar varmış. Babam yok.
Ama komşunun.
Bak. Ne? Ne orada baba yatıyor.
Baba?
Lan?
Babamı mı aldım ben?
<laughs> Baba bir dakika.
Oğlum ekran karardı. Ben babamı mı aldım?
Hayır baba. Sen iyi dur. İçi boş Grove. Ne alaka ya?
Babam ölmüş.
Arkana bak.
Baba? Baba?
Ya gel.
Baba?
Lan.
Baba?
Biz döngüye mi girdik?
Baba?
Ne diyor? Hedef ne? Hedef ne? Hedef yok. Lan.
Baba? Baba neredesin baba?
Lan.
Baba kaçacağım ben.
<laughs> Ya bekle. Dur, diyor ki hedef.
Ananı!
<laughs>
Baba kaçıyoruz ya. Ne diyor lan bu?
Long font. Zaman krosel. Lan.
Buradan.
Arkana.
Oğlum biz ne yapacağız?
Ben biz ne yapacağız? Çok mutluyum. Gün yüzünü kavuştum.
Baba?
Gün yüzü.
Ve babanın altına
<laughs> Baksana.
babanın altına koy.
Orası da mı düşer?
Baba, baba, baba.
Bir dakika konuşacağım.
Baba. Ne diyorsun lan bize? Tamam, tamam, tamam. Tamam lan.
Ne oldu? Bir dakika, bize uyumak için eve gitme. Baba seni de alırım, gel yanına.
Baba ya.
De baba bize ne işkence. De baba bize ne işkenceler çektirdi ya, değil mi?
Baba. Baba sen bizi korkuttun ama.
Dur, bir dakika, diyor ki uyumak için eve git. Ben eve gittim.
Tamam.
Annesi hala burada aynı yerde duruyor bak.
Annemiz niye hala orada duruyor ya?
Yıllardır orada değil mi Ege?
Sadece bak. Hadi gel yan yana uyuyak. Ben uyudum.
Ben de.
Üçüncü güne geldik. Ya ikinci gün biraz tuhaftı ama.
Uykuya dalamıyorsun gibi gözüküyor. Üçüncü günde yoksa baba ile konuş.
Baba neredesin baba? Baba.
<laughs> Baba nerede ya?
Baba.
Annemiz de yok bu sefer.
Nasıl?
Baba, baba burada yatıyor.
Anne. Baba. Baba.
Baba,
Baba benimle öpüş.
<laughs> Ne diyor? Bir dakika, diyor ki Bros git kola al diyor. Ölmek üzeresi kola al diyor bir de.
Oğlum ya annem nerede?
Ege bekle. Bekle, diyor ki komşunun evine git.
Niye gidiyorum?
Aa, kola al diyor. Şaka yaptım.
Kola alacağız.
Hayır, kola değil.
Ne?
Şaka yaptım.
Kola mı?
Aç.
Yine mi kola alacağız abi? Abi bize kola ver.
Abi bıktık. Kola nasıl?
Bize bir şeyler
Diyor ki mağazadaki arkasındaki çöpü al. Ya çöpten mi alacağız?
Tamam sal beni lan.
Ege, orada birisi var.
Nerede?
Bana
Beni bekle beni.
gidemiyorum.
Bekle geliyorum.
Bir dakika, o sapık.
Ne yapıyorsun kanka? Bu kim lan?
Ya abi.
Dur ona konuşacağım.
Bir dakika, bize bakıyor nereye gidersek.
Kanka bana bir şeyler dedi. Çöpün içine çöpü al. Çöpü alma. Yaptım.
Ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben.
Kanka ne yaptık biz?
16 dakikada video çekiyoruz.
Arkadaşlar çekiyoruz da işte.
Saatimiz yok.
Oğlum nereye girdik lan biz?
Lan bak etrafına bak lan.
Oğlum neredeyiz lan biz?
O kadar büyük müydü?
Çöpün içine girdik.
O kadar
Ne yaptın lan? Oh no no. Oh!
çöp o kadar büyük müydü be?
Oh no. Ne yaptın? Öldü mü? Ölmüşüm.
Ona bakmamam gerekiyormuş.
Üçüncü güne kadar dayandık. Kanka şu an sen teksin.
Lan.
Oğlum. Ah. Ah.
Aa, ölmüşüm.
Ah.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.
Aa.